Harcayacak bir şey bulamayanlara Allah ve elçisi için nasihat ettikleri takdirde cihada çıkmamalarından ötürü bir günah yoktur buyuruluyor. Burada cihada denk tutulan nasihatın keyfiyeti ve sınırları nelerdir?
Estağfurullah. Evet, o ayet-i kerime mazeretler için orada dendiği gibi cihada dair şimdiye kadar çok şey söylenmiş, yazılmış. Hususuyla hizmetimiz içinde doğrudan doğruya fiilen yaşanarak önemi gösteriliyor. Dindeki yeri itibariyle cihat, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ona denk bir şey yapamazsınız diyor. Buradaki o mazeretlerin durumunu cihadın yerine bir şey yapılınca o cihadın yerine kayyum oluyor şeklinde anlamamak lazım. Evet, onu şöyle anlamakta yarar var. Yani gece ibadet-ü taatınız vardır. Herhangi bir mazeretten dolayı veya uyuyakaldınız ondan ötürü o geceyi ihya edemedi iseniz, Efendimizin yaptığı şey şuydu sallallahu aleyhi ve sellem. Onu ikiye katlar gündüz eda ederdi. Ve Cenab-ı Hakk'ın engin rahmetinden beklerdi ki o gecenin ihyasına bedel olsun. İşte böyle bir şeydir o yani. Cihat kendisine farzken, yapması için hiçbir mani yokken, cihadı bırakan bir insan, insanlara nasihat etse de Allah için, peygamber için, din için nasihat etse de bu boşluğu kapatamaz. Ancak değişik devirlerde cihadın şekli değişmesi itibariyle bazen nasihat cihadı olur. Bazen birisini bir kenara çekip bir hakikati anlatmak cihadı olur. Hatta o münkeri nehyetme hadisinde ifade buyurulduğu gibi bazen küfre karşı tavır belirleme cihadı olur. Cihat hangi şekilde eda ediliyorsa o şekilde mutlaka eda edilmesi lazım. Hiçbir mazeret yokken onun yerine başka şeyler koymak suretiyle o cihat boşluğu doldurulamaz. Bunu bilmek lazım. Ancak sahabe-i kiramın bir şeyi vardı yani. Diyelim Müslüman oluyordu, hicret de şart koşuluyordu. Hicret etme fırsatını bulamayınca üzülüyordu. Acaba bir Müslümanın hayatında hicretle doldurulacak o boşluğu ben nasıl doldururum? Mesela Ayyaş İbni Hişam, yani Ebu Cehil'in anne bir kardeşi. Zincirler içinde bir insan ömrünü Mekke fethine kadar zannediyorum zincir içinde geçiriyor ki herhalde yirmi sene. Evet, ta baştan itibaren. Kur'an-ı Kerim müstadafin diye bir yerde onları zaten o işten muaf tutuyor. Öbür türlü niye hicret etmediniz diye diyor onlara sorulacak. Arz vasi değil miydi, gidemez miydiniz diye hitap edilecek kendilerine. Bu açıdan cihad imkanı olan bir insan cihada gitmediği zaman böyle geride kalacak, Allah için, Resulullah için nasihat edecek. Başka şeye gücü yetiyorsa o boşluk onunla kapanmaz. Ancak nasılsa gidemedi, yani hastaydı gidemedi, alildi gidemedi. Annesi babası bırakmadılar, hukukları vardı. Çünkü dinde bunların yeri var. Cihada kaçıp gelip iştirak etmek istediğinde buyuruyor ki, annem baban var mı? Var deyince dön diyor, o sahipsiz annen ve baban için cihad et yani. Fecahit fihima diyor. Onlar hakkında cihad et diyor. Onların bakımını, görümünü yap diyor. Şimdi bu türlü durumda olan insanlar mazeretleri meşru demektir. Başkaları cephede cihad ederken veya emru bil maruf nehyanil münker yaparken veya günümüzdeki sistemle yine dini mübin İslam'ı anlatırken bunlar bu türlü şeylerden dolayı geriye kalırlarsa şayet orada işte yapmaları gerekli olan şeyler onlardır. Onunla o işi kapatırlar şeklinde anlamak lazım. Sorunun sonunda bir şey vardı.
Cihada denk tutulan nasihatın keyfiyeti ve sınırları diye.
Evet. Nasihat nasihattır yani. Nasihat bizim bildiğimiz dinin anlatılmasıdır ki nasihatın Türkçemizdeki manası Farsçadan geçmiş, oturmuş hayırhahlık demektir. Birisi hakkında hayır düşünme, hayır isteme demektir. Onu sırat-ı müstakime hidayet etme, tevhide ulaştırma, ibadet-ü taat şuuruyla gönlünü donatma, hizmet edebilme, düşünce istikametine ulaştırma. Bunların hepsi derecesine göre hayırhahlıktır. Ve bir başka hadis-i şerifte, Eddînü en-nasiha hadis-i şerifinde din nasihattır yine. Nasihat diyor orada da. Allah için nasihattır ki Bu çok şumullü bir tabir. Orada yok o. Allah için nasihattır. Yani Allah'ın anlatılması Allah adına bir nasihattır. Zat-ı üluhiyete yakışır, yaraşır şekilde onun anlatılması, bu da ayrı bir nasihattır. Ve Cenab-ı Hakk'ın anlatılıp sevdirilmesi, bu da ayrı bir nasihattır. Kendi buğutları içinde nasihattır. Bunların hangisine ihtiyaç varsa onu anlatmak elzemdir ve o en önemli nasihattır yani. İşte bu maksimum olabilir. Resulullah için nasihat, Resulullah'ı anlatmak bir bir yönüyle nasihat, bir hayır haklıktır yani. İnsanlara onun tanıttırılması, onun sevdirilmesi nasihatın ayrı bir buğdudur. Onun rehberliğini kabul ettirilmesi ayrı bir şeydir. Bunlar da derecesine göre hangisine daha çok lüzum hasıl oluyorsa şayet, işte o işin maksimumu olur. Bunun gibi umum müminler için de deniyor o şeyde nasihat, yani bütün müminlerin hidayetini, rüştünü, cennete yönlendirilmesini veya sırat-ı müstakime yönlendirilmesini hedef alarak hayırhahlık yapmak nasihattır. Bazen çok küçük bir bidatı izale etme, bir küçük sünneti ihya nasihattır. Bazen dinin vaciplerini onun hayatına hakim kılma bir nasihattır. Farzları hayatına hakim kılma nasihattır. Ve sona doğru geldikçe bu nasihatların Allah indindeki kıymetleri büyür, derinlikleri artar tabi. En önemlisi de bunların içinde böyle tevhid hakikatinin sarsıldığı zaman Risale-i Nur'un mesleği, Risale-i Nur'un hedefi sayılan esas Allah'a iman hakikatini tespit etme, perçinleme, herkese kabul ettirme gibi önemli bir nasihat yani. Risale-i Nur talebelerinin işi. Bu önemli nasihattır. Yani nasihatın zirvesidir, en büyüğüdür. Bir sünneti ihya etme, Allah indinde önemi neyse o sünneti ihya ettiğiniz zaman bu kadar sevap kazanırsınız. Bir farzı ihyanın önemi Allah indinde neyse farzı ihya ettiğiniz zaman, hayata taşıdığınız zaman bu kadar sevap kazanırsınız. Farzlar üstü farz olan Allah'ı tanıttırma, Allah marifetine ulaştırma, Allah'ı sevdirme ve gönüllerin zevk-i ruhaniye açılmasını sağlama, bunlar öyle önemli şeylerdir ki farzlar üstü farzdır. Dolayısıyla bunların sevabı da o kadardır. Bu açıdan da istidrada arz edeyim. Risale-i Nur talebelerinin hizmeti üstadları gibi farzlar üstü farzlarla gelen varidattır yani. O ölçüde Cenab-ı Hakk'ın lütufuna, inayetlerine ve takdirlerine, tebcillerine mazhar olurlar. Arkada kalanlar böyle yapmalılar. Mazeretle arkada kalma.